Onu içeri alsanız hadi.
Tabii.
Bayan Clara, itiraz ediyorum. Dersi bölmememiz gerekiyor efendim.
Evet ama niye? Hayatımda ilk defa biri benimle konuşmak için buraya geldi. Daha önce hiç misafirim olmamıştı ki.
Pekala. Ee, kısa bir süre için. Ee, içeri alın lütfen.
Hı hı. Şimdi içeri gir ve laternanı çalmaya başla. Anladın mı ufaklık?
Hadi Augustin.
Hı hı.
Ne oluyor? Kesecek misin sen şunu?
Niye ki? Bu çok güzel.
Güzel mi yani? Bu mu?
Gelmene çok sevindim çalgıcı çocuk.
Aa, onu tanıyor musun Heidi?
Evet. Onunla dün şehirde karşılaştık. Bana kilisenin kulesinin yolunu gösterdi.
Vaktin var mı? Bir şeyler daha çalabilir misin?
Aa, baba.
Evet, çalsın lütfen.
Aa, Clara, ayaklarına bir baksana.
Müzik mi? Bugünün ders programında müzik olduğunu hiç sanmıyorum. Ah, ne kadar da kötü bir müzik.
Şimdi bayılır.
Hemen kes şu gürültüyü, yeter. Çabuk çık buradan dışarı, çabuk çık dışarı. Ah. Ay! Ah! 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 Hemen şu ejderhayı dışarı çıkarın, çabuk olun, çıkarın şunu şuradan.
Bu kaplumbağa ejderha.
Ah! Sebastian! Sebastian neredesin? Sebastian! Sebastian neredesin?
Ha.
Çabuk buraya gel, çabuk bu çocuğu çıkar buradan dışarı!
Emrinizdeyim efendim. Bir isteğiniz mi var?
Hemen şu ejderhayı tosbağayı ya da her neyse çabuk çıkar dışarı!
Baş üstüne. Nasıl emredersiniz? <laughs> Bu ona çok iyi geldi. İyi iş yaptın. Çalgını çok beğendim.
Hala paramı alamadım ama.
Biliyorum, bekle.